Ama güzel bir cevap geldi.
Evet.
Peki Lee Sin mi Orman, Nocturne mu?
Nocturne gibi gözüküyor. O Lee Sin olmazsa burada ya ikisi de çok zayıf Nidalee'nin yanında ve Nidalee de ilk üçte bu konuda.
Hı hı.
O yüzden erken aşamada Nidalee'nin her zaman tempoyu alabileceğinden ve ilk hamleleri yapabileceğinden bahsetmek yanlış olmaz. Enteresan. Çok ezber yaptım ben orada. Ya orada kesinlikle ona bırakırlar diye düşünüyordum bu arada. <laughs> Hadi bakalım.
Şimdi Chaz de yaklaşıyor. Bir kule altı gelecek gibi. Decoy hızlı bir kışkırtma. Yani Lodik o kadar hızlı olay yerinden uzaklaştı ki.
Hani zamana yayılan bir gücü olmasını sağladıysa da erken oyunda öne geçtiğinde hakikaten rakibin üzerine çok büyük baskı oluşturabilen bir şampiyon. Tabii Ejder'i aldığı için burada ikinci görevi bırakmak istemedi Unicorns of Love ve oylarını birazcık da altından yana kullandılar. Birazcık da barikatlardan yana kullanacaklar bu pozisyonda.
Bir kitle kontrolle beraber. Şimdi Predit yakalandı orada. Bitkinlik güzel geldi. Bu hamle sanırım düşürmeyecek. Ultiyi de aktif etti Predit.
Of.
Ve sıçrayı da kullanıp skor alıyor. Şimdi orada Boss sıçrayıp en azından düşmeden önce yanında Predit'e götürdü. Fakat geri dönüş skoru da BioPanther'da
2'ye 1. Decoy kullanmayı başardı veyahut da kaldı o pozisyonda. Predit. Yanlışlıkla Galio'ya mı attı?
kullandı. Sanırım Galio yattı, evet. Şimdi Vladimir yakalandı orada. No Mans'den erken bir Kızıl Havuz. No Man's burada düşebilir.
Düştü.
Zed ultisi boşa gitti bile.
Servis etmek istiyordu ama Galio'ya vurdu. Bu istenen bir hamle miydi bilmiyorum.
3000 altınlık bir üstünlük sağlamış durumda. Yani potansiyel tehdit yaratabilecek en kilit yeteneği ultisi. Bekleme süresinde iki kişilik bir kışkırtma geldi orada. Set 4 kişiyi yakalıyor. Bitkinlikte iyi zamanda geldi. Nocturne'den kullanılan ulti var. Ananas'ın canı çok az. No Man's canı çok az. Lodi'yi kaybediyor burada. İkinci skor ve üçüncü skor da devamında geldi.
Oh, tertemiz.
Ve 4'e 0 bir değişim olmak üzere. No Mans'in canı çok az. No Man's hayatta. Santas'tan bir sıçra. Pabu otomatik saldırıyla o skor oluyor ve katliam.
Katliam tertemiz hem de. 9'a 1.
Ya bu savaş bir dakika sonra olmadığı için muhtemelen mutludur Unicorns of Love her ne kadar katliam vermiş olmasına rağmen.
Üst tarafta set. Yani bayağı dünyaları tanklar. Oh.
Ananas'tan bir oyun yalnız çıpa gelince ses dalgası kaçtı. Ananas yakalanıyor orada şimdi. No Man's de geliyor. Ulti de kullanıldı Boss'tan. Boss girdi ve buraya kadar altını No Man's alıyor.
Vladimir'e gitti, çok önemli.
Fabu'yu düşürdüler.
Valla şu an Pentanet'in işine gelir mi?
Bekleyiş sürüyor. Yalnız Santas çok fazla hasar aldı orada.
Oh.
Boss hala kullanmış değil ultisini.
Şimdi kullandı. Çok geç bu ulti. Santas düştü burada. Şimdi rakibin üzerine gidiyor. Burada istedikleri isim kesinlikle BioPanther olmamalı. BioPanther yarı canı düştükten sonra Balyoz gibi ve Nidalee'den gelen iyileştirmeyle canını tekrardan yeniledi.
Cana bak.
No Man's'in hala kullanabileceği bir ulti var. Ejder başladı burada. Ananas ön tarafta biraz fazla hasar aldı. Tekmeyi kullanıyor. 3 kişilik bir tekme geldi. Şimdi araya girdi No Man's.
Oo, güzel güzel.
Lodik'ten gelen bir ulti var. Hasar yeterli olacak mı? Bu noktada Unicorns of Love'ın görüyoruz. Arkada Lodik düştü, buraya kadar altında almış olsa da No Man's. Ve aynı şekilde Ananas. Şu an Ejder'e devam eden takım Pentanet.GG. Pabu'nun çarpı yok.
Ananas'ın sıfırlandı ejder.
Ananas'ın da yok.
Nomaz.
Yalnız No Man's yakalandı. No Man's Kızıl Havuz'u kullandı. İyi de bir hasar bıraktı. Zonya ile zaman kazanmaya çalışacak. Ama burada Okyanus Ruhu gidecek gibi duruyor. Şöyle bir araya girmek istedi. Kendini o çalıda görünmez olabileceğini düşündü Ananas ama
<laughs> Yani o baronu tanklamaya başladı. Bir yarım saat falan üzerinde tutabilir. O.
BioPanther orada Lodik yakalandı. Lodik düşecek.
Hadi bakalım.
Ve Frez'e de gitti skor. Bu çok kolay bir baron anlamına gelebilir.
Dümdüz.
Ve onun peşinden ayrılmayacak gibi. 3500 canda. Onun üzerine bir de Zed'den sıçra geldi. Şimdi Ananas içeri girdi. 2600 canda. No Man's de giriyor. İçeride kronometreyi kullanan bir isim var. Predit düşecek. Predit düştü. Baron'u çalabilecek mi? Hayır.
Çalamadı. Çok yakında.
Pabu bırakmadı Baron'u. Zed de ultiyle beraber takip edip Lee Sin'i alıyor.
Oradan kaçışı olduğunu çok düşünmüyorum.
Evet, gölgesi aktif olduğu anda
Bakıyorum ultisi yok. Ayda duvara tosladı.
mükemmel bir çıkma.
<laughs> Mükemmel bir atlayış. Çok da mükemmel değilmiş. Yaşar orada düştü ve
Ve alt koridordaki ikinci kuleyi istiyor burada. Baron güçlendirmesiyle beraber bu kuşatma çok rahat kuleye getirecek. Baron güç oyunu daha güçlendirmenin bitmesine bir dakika varken 5000'in üzerinde.
genelde böyle pozisyonlarda yan taraftaki tek adamı öldürmeye çalışsın ama o tek adam ölecek gibi değil ki.
Baksana kulenin hasarını alarak geliyor oraya zaten. Şimdi kule altında bir oyun.
Oo.
Boss'tan kullanılan bir ulti. Santas çok fazla hasar aldı kule altında. Santas'tan kullanılan bir sıçra. Şimdi kule düştü. Savaşın devamında iki kişilik bir kışkırtma geldi.
Oo.
Bir de Galio ultisi. Araya giren ve yok eden bir Samira. Toplamda 4 skor.
3'te 3.
Ve <laughs>
<laughs> Ya. Ya. Hala tanklıyor bu arada. <laughs> Aklıma TFT'deki direkt set geldi. O da böyle. Dayak yiyip yiyip böyle gidip şınav çekiyordu kenarda.
değil mi? Tam adamı öldürecekken gidip şınav çekiyor.
Aynen aynen.